Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Nisa Şenol. Biliyorsunuz bugün günlük vlog yükledim. Ee, ondan kutu aldım. Ben buna bölmelerini yaptım ve mumluk almıştım. Şimdi boncuklarımı düzenliyorum. İki videosunu çekiyorum ve videoya başlamadan şöyle bir hayal kırıklığı oldu. Biliyorsunuz bu <laughs> boncuklardan bugün de aldım. Sonra e, ben videoya başladım. Bunun paketini açtım. Buraya döktüm ve fark ettim ki videoya başlamamışım. Hayal kırıklığı. <laughs> O yüzden şimdi paketinden değil direkt elimle alıp koyacağım. Ee, şimdi buradalar. Öncelikle ben raflarımı yaptım bu şekilde. Ee, şimdi başlamak istiyorum. Öncelikle şu güzel güzelim e, şeylerimi koymak istiyorum. Kırmızı ve mavi olmak üzere. Dört tane püskülümü koymak istiyorum. Koydum. Ve videoyu başlatmadığımı fark edince baştan başlamak zorunda kaldım. <laughs> Şimdi şöyle boncuklarımız vardı biliyorsunuz. Şimdi bunu da böyle poşetini katlayıp buraya koyuyorum. Şimdi bu boncukları koyacağım. Bir dakika. Şöyle. En çok bu kırmızılardan var. Şimdi bunu böyle alıyoruz. Evet. Kırmızı boncuklarımı koydum ve bugün aldığım şeyin içinden, paketin içinden bu da çıktı. Şimdi ben size yaptığım iki bölmeyi göstereyim. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi pardon arkadaşlar, az daha video gidiyordu. Şimdi e, şunları koyacağım. Neyi koysam bilemiyorum. Şimdi öncelikle şu yaptığım ipleri koyacağım. Arkadaşlar zamanla e, zincirle yapmaya başlayacağım. Beni dolap hesabımdan takip edin. Nisa Şenol yirmi beş hesabımın adı. Bu arada e, bir şey söyleyeceğim. Ben kutumun kapağını almayı unutmuşum. E, o zaman kutunun kapağını alıp geleyim. Çünkü şunlar sığacak mı bilmiyorum. Onu deneyeceğim. O zaman beni burada iki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi deniyorum. No, I don't. Kapanmıyor. O yüzden şöyle deneyeceğim. Biraz sıkışacak. Şöyle yatık denemeyi düşünüyorum. Biraz yatık. Da şöyle yaparsam. Şöyle. Evet, kapanıyor. Tamam, çok güzeller. Ee, şimdi o zaman ben kutumu düzenlemeye devam edeyim. Şimdi şunları da şöyle koyalım arkadaşlar. Şimdi sonra ne koyayım bilmiyorum. Şu boncuklarımın paketlerini de bir bölmeye koyacağım.
Şöyle. Bunu şöyle koyacağım. Sonra biliyorsunuz elmaslarım ve bir çapa vardı. Onları da buraya koydum. Çok güzel oldular gerçekten. Arkadaşlar şimdi bir dakika. Arkadaşlar şimdi neden videomu kapattım? Kartonların biraz şeyi uzun olmuş. Onu kısaltacağım. Kapağının kapanabilmesi için. Bakıyorum. Bu iyi gibi. Gibi ama iyi değil gibi. <laughs> Evet tamam. Şimdi bunu bırakırsam boncuklar saçılacak. Saçılmayın sakın. Şöyle. Bunu da kestim biraz vallahi boyundan kestim. Şimdi boncukları biraz o tarafa almaya çalışıyorum. Gidin. Hı. Tamam, en güzeli bu oldu diyebilirim. Şimdi e, şu boncuğu şuraya bir ayırıp bunu da yapmak istiyorum. Daha doğru. Doğru dürüst. Evet. Bakalım nasıl olacak. Evet şahane. Bu biraz boyundan da şey yapıyor elinden. Evet. Evet şimdi müthiş oldu arkadaşlar. Ee, şimdi bu <laughs> biraz çok kestim galiba. Bilmiyorum. Şimdi şunu çevirmek istiyorum. Arkadaşlar e, şimdi düzenlemeye devam edelim. Şöyle koyuyorum. Poşetleri de buraya koyayım. Bunun da birisini buraya, birisini buraya koyacağım. Şimdi oldu galiba. Arkadaşlar şimdi size göstereceğim. Evet arkadaşlar şimdi benim e, şeyim bitti. Bu <laughs> boncuk kutumu toparlaması bitti. E, şimdi size göstereceğim nasıl olmuş. Ama gerçekten beğen beğenirseniz bu videoya yirmi like bekliyorum. Geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle iki tane daha malzemem var. Onu koyalım. Tamam. Bu arada e, bu rafları istediğim kadar düzeltirim artık. Şimdi gösteriyorum. Hazır mısınız? Şöyle. Çok güzel oldu. Çok beğendim. Şimdi bunu kapatacağım. Şunu şöyle yapmamız gerekiyor. Bir dakika. Şunun boyundan dolayı kapanmıyor. Bunun boyunu biraz kısaltacağım arkadaşlar. Ee, sonra kapanacağına inanıyorum. Ee, şimdi kapat. Tamam, olduğu gibi yapalım. Evet oldu. Ah pardon. Şunu koymayı unuttum. Evet, Nisa'nın boncuk kutusu ismi. Üstüne bir etiket de yapıştırıp böyle yazacağım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bakar mısınız?
Ya çok güzel, çok güzel. Bununla e, bir sürü sizinle boncuk şeyler yapacağız. Tabi bu da yedek kutu, bunu da kullanacağız. Evet arkadaşlar, umarım kutumu ve videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan like butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni dolap hesabımdan takip edin. Nisa Şenol yirmi beş. Oradan istediğiniz şeyleri sipariş verin ve takipte kalın. Sizleri çok seviyorum. Like, abone, bildirim. Görüşürüz.